Karanlık bir odada dört asker yere düşerek ölür ve Andy'nin öldüğü tüm zamanları düşünmesine, bunun sonuncusu olup olmadığını merak etmesine neden olur. Her şey bir gün önce Fas'ta Andy'nin Booker'la buluşup olası yeni bir iş hakkında konuşmasıyla başlar. Andy artık savaşmak istemediği için tereddüt eder. Ancak Booker onu en azından otele geri dönüp diğerleriyle görüşmeye ikna eder. Oraya giderken Andy bazı kızların yanlışlıkla kendisini de içeren bir fotoğraf çektiğini fark eder. Bu yüzden telefonu ödünç almak için bir bahane uydurur ve varlıklarına dair tüm kanıtları siler. Otelde Nicky ve Joe ile uzun zaman sonra yeniden bir araya gelirler. Hepsi işi kabul etmek ister ama Andy hala tereddüt etmektedir çünkü Copley'e güvenmemektedir ve aynı işverenle asla iki kez çalışmama gibi bir kuralı vardır. Sonunda onu Copley'nin ne söyleyeceğini öğrenmek için onunla görüşmeye gitmeye ikna ederler. Bir süre sonra Andy ve Booker dışarıda bir kafede otururken Nicky ve Joe her ihtimale karşı otelin penceresinden onları izler. Copley gelir ve her şeyi açıklar. Karısı hastalandığında CIA'ye ara vermeye karar vermiştir. Ancak karısı öldüğünde geri dönmeye cesaret edememiştir. Bugünlerde bu tür işlerin parasını kendisi ödüyor ve ekibinin bu işi yapmasını istiyordur. Görev Güney Sudan'daki birkaç rehineyi kurtarmaktır ve Copley büyük bir fark yaratabileceklerini söyleyince Andy nihayet görevi kabul eder. Daha sonra ekip Güney Sudan'a uçar ve saldırmak için gecenin çökmesini bekler. Dışarıdaki tüm muhafızları sessizce teker teker öldürürler ve ardından çitlerden gizlice geçerek birkaç kişiyi daha öldürürler. Binanın kapısı küçük bir patlayıcıyla yok edilir. Ama içeri girdiklerinde aslında hiç rehine olmadığını görüp şok olurlar. Andy bir grup asker odaya girip ateş açmadan hemen önce tuzağa düşürüldüklerini anlar ve ekip kanlar içinde yere yığılır. Ekibin öldüğünü düşünen askerler arkalarını döner ancak kısa süre sonra ekibin vücutları hızla iyileşir ve hatta tüm kurşunları dışarı püskürtürler. Dördü kısa süre içinde yerden kalkar ve çeşitli dövüş teknikleriyle tüm askerleri öldürür. Tüm bunlar Copley tarafından güvenlik kameraları aracılığıyla görülür. Ertesi sabah ekip kanlı giysilerini kuma gömer ve ne yapacaklarını tartışırlar. Andy, Copley'i bulup öldürmeleri gerektiğini, çünkü artık sırlarını öğrendiğini söyler. Ekip insanlara yardım etmek için çalışan, rejeneratif iyileşme yeteneğine sahip asırlık savaşçılardan oluşmaktadır. Andy ise dünya için savaşmaktan artık vazgeçmeye karar vermiştir. Bu sırada Afganistan'da Amerikan kuvvetlerinden asker Neil, düşman tarafından rehin alınmış olabilecek bir grup kadını kontrol etme görevindedir. Rehineleri bulduğunda onu sessizce adamın olduğu yöne gönderirler. Neil, ekibiyle birlikte binaya girerek adamı göğsünden vurur. Sonra cesedi kontrol etmeye gider ama adam Neil'ın boğazını keser. O sırada bir trende uyumakta olan ekip Neil'ın öldürüldüğüne dair rüyalar görmeye başlarlar. Sıhhiye çadırındaki Neil hayattadır ve o da ekibi rüyasında görmektedir. Ekip uyanır ve bu rüyanın kendileri gibi bir kişi daha olduğu anlamına geldiğini fark eder. Bu da Andy'yi sinirlendirir çünkü artık bıkmıştır. Diğerleri onu bunun bir işaret olduğuna ve Neil'ı bulmaları gerektiğine ikna etmeye çalışır. Andy, onlar Copley'in izini sürerken bu işi kendisinin yapacağını söyler. İşleri bittiğinde Fransa'da buluşmak üzere anlaşırlar. O sırada Neil, arkadaşlarının artık ona karşı temkinli davrandığını fark eder. Çünkü yarasından geriye bir iz bile kalmamıştır. Olay rapor edilir ve üst düzey yetkililer Neil'ı bazı testler için Almanya'ya göndermeye karar verir. Çadırına dönen Neil, arkadaşlarının eşyalarını çoktan topladığını görünce kendisini daha da kötü hisseder. O sırada İngiltere'de bir ilaç şirketinin yöneticisi olan Merrick, kök hücre araştırmaları hakkında bir sunum yapmakta. Zenginlere insan hastalıklarını sona erdirecek ve yaşam süresini uzatacak teknolojiye sahip olduğunu, tek ihtiyacının yatırımcı olduğunu söylemektedir. Merrick daha sonra Copley ile buluşur ve Andy'nin ekibinin hayata dönüş görüntülerini izler. Merrick tatmin olmaz ve daha sağlam kanıtlara ihtiyaçları olduğunu, insanların videonun sahte olduğunu düşüneceklerini söyler. Onları yakalayıp kendisine getirmesi için Copley'e ihtiyacı vardır. Neil bir helikopterin gelip kendisini almasını beklerken Andy gelip tüm korumaları yere serer ve ardından Neil'ı da bayıltır. Birkaç dakika sonra Neil, Andy'nin kullandığı bir ordu aracının bagajında uyanır ve hemen bagajı tekmeleyerek kaçmaya çalışır. Neil yere düşer ve Andy onun peşine düşer. Neil kaçmaya çalışır ancak Andy başının arkasına ateş ederek onu durdurup hayata dönmesini bekler. Neil ise onu omzundan bıçaklayarak karşılık verir. Andy bundan rahatsız olmaz ve eğer kafasındaki sorulara cevap istiyorsa kendisiyle birlikte gelmesi gerektiğini söyler. Daha sonra ikisi kaçakçılık yapılan ve Fransa'ya giden bir uçağa biner. Andy ekibi arayıp kızı aldığını bildirir. Ancak arkadaşlarının elinde henüz Copley hakkında bir bilgi yoktur. Andy yola çıkmadan önce telefonunu yok eder. Daha sonra Neil'a ekibinden bahseder. Neden ölümsüz olduklarına dair hiçbir fikirleri olmadığını anlatır. Ancak Neil bu belirsiz cevapları pek tatmin edici bulmaz. Andy uykuya daldıktan sonra Neil onu sandalyesine bağlar ve pilotun geri uçmasını sağlamak için kafasına bir silah dayar. Andy uyandığında pilotla Rusça konuşarak ona ölü taklidi yapmasını, böylece Neil'ın dikkatini dağıtacaklarını söyler. Andy pilotu vurmuş gibi yapar ve uçak düşmeye başlar. Andy uçak uçurmayı bildiğini söyleyince Neil iplerini çözer. Daha sonra pilot uçağın kontrolünü yeniden ele geçirir ve Neil'la Andy kavga ederken rotasını yeniden Fransa'ya çevirir. Andy yılların tecrübesiyle kavgayı kolayca kazanır ve Neil'ı sakinleştirmek için onda ciddi yaralar açar. Kız yaralarının kendi kendine iyileştiğini izlerken Andy sonunda onu işbirliği yapmaya ikna eder. Fransa'da ekibin geri kalanıyla eski terk edilmiş bir kilisede buluşurlar. Akşam yemeği yerler ve Neil ekip hakkında daha fazla bilgi edinir. Booker 18. yüzyılda ölümsüzleşmiştir. Nicky ve Joe Haçlı seferinde birbirine düşman cephelerde savaşmıştır ve Andy kendisinin en yaşlı olduğunu ancak gerçek yaşını hatırlamadığını söyler. Ekip ayrıca Neil'a ölmelerinin mümkün olduğunu ancak bunun çok nadir olduğunu söyler.
Bir ölümsüz yeterince uzun süre hayatta kaldıktan sonra yaralarının iyileşmesi durur. Bu da ömrünü tamamladığını gösterir. Daha sonra oturma odasındaki sandalyede oturan Andy dışında hepsi uykuya dalar. Gece yarısı Neil herkesi uyandıran bir kabus görür. Denizde tabutta boğulan bir kadın gördüğünü söyler. Ekip ona bu kişinin Andy'nin yanında savaşan başka bir ölümsüz olan Queen olduğunu açıklar. O zamanlar büyücülükle suçlanan kadınları serbest bırakmaya çalışmış ama yakalanmışlardır ve kendileri de büyücülükle suçlanmıştır. Kasaba halkı bir süre sonra onların ölmediğini anlayınca bir plan yapmıştır. Kadınları ayırmış ve Queen'i demir bir tabuta kilitleyip okyanusa atmışlardır. O zamandan beri Queen defalarca boğuluyor, dirilip dirilip ölüyordur. Bu hikayeden rahatsız olan Neil dışarı fırlar ve Andy onu takip edip onlardan başka kimsesi olmadığını söyler. O anda Copley'in askerlerinin geldiğini duyarlar. Copley her şeyi bir gözetleme minibüsünden izlerken kadınlar içeri girer. Joey ile Nicky görünürde yoktur. Booker ise bir el bombasıyla havaya uçmuştur ve iyileşmesi biraz zaman alacaktır. Andy askerlerin peşine düşerken Neil, Booker'ın başında bekler. Bir kez daha incinmeyi umursamadan kavgaya atlar ve saniyeler içinde herkesi mağlup eder. Bu da Copley'in korku içinde uzaklaşmasına neden olur. Çatışma bittiğinde ekip eşyalarını toplar ve başka bir saklanma yeri aramaya başlar. Bu arada Joey ve Nicky askerlerle çevrili bir minibüste uyanırlar. Askerler çift oldukları için onlarla dalga geçer ve öpüşmeye çalıştıklarında onları ayırır. Minibüs onları bir havaalanına götürür. Ancak kapılar açıldığında Joey ve Nicky'nin elleri kelepçeliyken herkesi öldürdüğü ortaya çıkar. Copley onları İngiltere'ye giden bir uçağa bindirir ve Merrick'e götürür. Merrick eğlence olsun diye onları bıçaklar ve insan ömrünü nasıl uzatacağını bulana kadar onları deneylere tabi tutacağını açıklar. Nicky ve Joey uyuşturulup laboratuvara gönderilirken Merrick diğerlerini de kendisine getirmesini ister. Andy, Booker ve Neil terk edilmiş bir madene sığınırlar. Burada Neil, orada saklanan eski bir hazineyi ve orijinal sanat eserlerini bulunca şok olur. Booker, Neil'a çocukları ve sevdikleri bir bir ölürken sonsuza dek yaşamanın acısını anlatırken Andy, yaralarının iyileşmediğini fark eder. Kasabadaki bir eczaneye gitmek üzere madenden ayrılır ve tıbbi malzeme satın alır. Kasiyer arka odada yaralarını sarmaya yardım etmeyi teklif edince şaşırır. Andy kadının neden hiçbir soru sormadan bir yabancıya yardım ettiğini sorduğunda kadın, Andy'nin bu iyiliği yarın başka birine göstermesini istediğini söyler. Bu da Andy'nin kaybettiği insanları düşünmesine neden olur. Merrick'in laboratuvarındaki doktorlar numune almaya devam ederken Joey ve Nicky sandalyelere bağlı tutulmaktadır. Copley, Merrick'in ihtiyaç duyabileceği tüm örneklere sahip olduğunu, dolayısıyla ikiliyi artık rehin tutmaya gerek kalmadığını belirtir ancak Merrick ne isterse yapacağını ve sonuç alana kadar durmayacağını söyler. Nicky bir doktora insanların geçmişte üzerinde aynı deneyler yaptığını ve hiçbirinin işe yaramadığını anlatmaya çalışır ancak doktor onu görmezden gelir.
Neil gece yarısı kötü bir rüyadan uyanır ve temiz hava almaya çıkar. Andy'yi telefonunu karıştırırken görür ve ailesiyle ilgili bazı hikayeler paylaşır. Andy ise ne yazık ki kendi ailesini hatırlamıyordur. Kısa süre sonra Booker onlarla buluşup Copley'in yerini bulduğunu söyler ve hemen yola çıkarlar. Adrese vardıklarında Booker bölgeyi araştırmak için giderken Andy, Neil'a bir silah verir. Neil ise çok geç olmadan ailesiyle mümkün olduğunca çok zaman geçirmek istediğini söyleyerek yardım etmek istemediğini belirtir. Andy onun arabayı almasına izin verir ve ondan yalnızca geri kalan silahlardan kurtulmasını ister. Yeterince uzaklaştıktan sonra Neil bagajı açar ve Andy'nin silahı için yanlış mermileri aldığını fark eder. Andy ve Booker tesise gizlice girip yukarı çıkarlar. Copley'i silah zoruyla tutarlar. Ancak Booker aniden Andy'yi yandan vurarak onu şok eder. Bu tuzağı bilerek kurduğunu çünkü Merrick'in artık acı çekmemeleri için onları öldürmenin bir yolunu bulmasını istediğini söyler. Copley ise karısını kurtarabilecek bir tedavi arayışındadır. Booker, Andy'nin iyileşmediğini görünce paniğe kapılır. Kısa süre sonra bir grup adam içeri girip Andy ile Booker'ı dizginler. Copley onlara karşı çıkar ve Andy'nin herhangi bir testten sağ çıkamayacağını düşündüğünü belirtir. Merrick bunu umursamaz ve adamlarına Andy ile Booker'ı Joe ve Nicky'nin tutulduğu test odasına götürmelerini emreder. Bu sırada Copley, Neil tarafından aniden köşeye sıkıştırılır. Copley ona ekip üzerinde araştırma yaparak yıllarını harcadığını ve insanlık için yaptıkları tüm iyilikleri bildiğini söyler. Copley ayrıca ekibi bu teste dahil ederek insanlığa iyilik yaptığını düşündüğünü ancak yanıldığını anladığını belirtir. Daha sonra Neil, Copley'i kendisini ekibin olduğu yere götürmeye ikna eder. Birkaç dakika sonra Merrick'in binasına varırlar ve Copley, Neil'a erişim izni verir. Neil üst katlara ulaşır ulaşmaz vurulur ancak hızla iyileşir ve tüm adamların arasından geçerek doğru odayı bulana kadar önüne geleni öldürür. Neil arkadaşlarını kurtarır ve Andy'ye tüm yaptıklarını duyduğunu söyleyerek kesinlikle uğruna savaşacak bir şeyi olduğunu hatırlatır. Nicky ve Joe, Booker'ın ihanetinden dolayı öfkelidir ama Andy şimdi bunu tartışmanın zamanı olmadığını söyler. Daha sonra ekip Andy'yi korumak için ellerinden gelenin en iyisini yaparak binada ilerlemeye başlarlar. Neyse ki Andy artık ölümsüz olmasa bile hala harika bir savaşçıdır. Ekibe bir bomba isabet eder ve Andy eline geçirdiği bir adamı Merrick'in yerini öğrenene kadar döver. Merrick'in ofisine vardıklarında ofis boştur ve asansörün aşağı indiğini görürler. Neil, Andy ile kalırken ekibin geri kalanı Merrick'in peşine düşer. Maalesef asansörün aşağı inmesi bir tuzaktır ve Merrick aniden elinde bir baltayla ortaya çıkar. Uçaktaki numarayı kopyalayan Neil, Andy'yi vurmuş gibi yapar. Andy dikkati dağılan Merrick'in hızla üzerine atlayarak baltasını çalar ve Neil saldırana kadar döver. Neil, Merrick'le beraber pencereden uçup bir arabanın üzerine düşer ve ikisi de ölür. Kısa süre sonra arkadaşları Neil'a yardım etmeye gelir. Andy de onlara katıldığında polisler gelmeden kaçarlar.
Booker ekip öğle yemeği yerken dışarıda bekler. Ekip Booker'ın ihanetinin cezasının ne olacağını tartışır. Neil Booker'ın yanına gider ve ailesinin rahatlaması için kendisine sahte bir ölüm tertipleyeceklerini söyler. Booker onun ekiple büyük bir katkı sağlayacağından emindir. Daha sonra Andy Booker'la konuşur ve ona cezasının tek başına 100 yıl geçirmek olacağını söyler. Andy artık ölümlü olduğuna göre bu birbirlerini bir daha asla göremeyecekleri anlamına geliyordur. Daha sonra ekip Copley ile buluşur. Onun cezası da ekibe iş bulmak ve varlıklarına dair tüm kanıtları silmektir. 6 ay sonra Booker Fransa'daki dairesine döner ve karşısında Quinn'i bulunca şok olur.